Klostrofobi, dar ve kapalı alanlarda korku ve anksiyete hissiyle tanımlanan bir bozukluktur. Bu durumda kişi dar bir alanda sıkışmış gibi hissedebilir. Bununla birlikte kalp atışında hızlanma, nefes almada zorluk ve vücutta terleme gibi fiziksel belirtilerle kendini gösterir. Klostrofobi genellikle geçmişte yaşanan travmalar veya genetik faktörler nedeniyle gelişir. Ancak herkes klostrofobik değildir. Bu korku sadece belirli durumlarla tetiklenebilir. Korku hissi beyindeki bir alarm sistemi tarafından başlatılır ve bu da tehlikede olduğumuzu düşünmemize yol açar. Peki nasıl başa çıkabiliriz? Derin nefes alarak sakinleşmeye çalışmak beynimize rahatlaması için sinyal gönderebilir. Ayrıca klostrofobi tedavi edilebilir bir durumdur. Psikoterapi bu tür korkuların üstesinden gelmeye yardımcı olabilir. Eğer siz de klostrofobi ile mücadele ediyorsanız bir uzmandan yardım almayı düşünebilirsiniz.